Merhaba hanımlar, sayfama hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte düz mekik örneği yapacağım. Ee, bunun için iki tane rengime ihtiyacım var ve alt ipine ihtiyacımız var. Ben ilk önce renkli ipimi alt ipime bağladım ve iki, ikiye bükerek bir tane düğüm atıyorum. İkinci bir ayraç açıyorum. Ayraç açarken hareket eden kısmı hafif çekiyoruz. Etmeyen kısmı ikiye bükerek tekrardan birleştirip bir tane daha düğüm atıyoruz. İpin hareket eden kısmı şimdi aşağıya gelecek. Burada dolgularımı yapmaya başlayacağım. Dolgularımı yaparken arkadaşlar elinizden geldiği kadar genişletmemeye çalışın. Modelde dar bir dolgu olacak. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane dolgu yaptım. Bir tane aşağıya geçmesi için aşağıya da bir dolgu daha yapıyorum. Dolgularımı yaptıktan sonra modelin ön tarafını çeviriyorum. Diğer rengimi elime aldım. İlk önce üstten atıyorum. Yaktığım zaman öne geçsin diye. Şimdi normal düz bir şekilde düğümlerimi atmaya başlayacağım. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Çok ilerlemeden şuradaki ipimi ben kesip yakacağım arkadaşlar.
Şimdi burada şu ipimi şu şekilde ikiye büktüm. Bir tane düğümümü atıyorum. Yeniden arasını açtım. İki tane düğüm atacağım. Bir ve iki. Şimdi buraya pırpır yapacağım arkadaşlar. Bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bir tane düğüm atıyorum. Sıkılaştırmamı yaptım. Şurada çektiğim, birleştirdiğim ipimi çekiyorum arkadaşlar. Tekrardan buraya yedi tane düğüm atacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şimdi alt ipimi çekiyorum, en alttaki yaptığımı. Modelimiz bu şekilde olacak. Çok uğraştırıyor ama e, bittiği zaman hali çok güzel bitmiş hali arkadaşlar. Alt ipimi tekrardan ikiye büktüm ve renkli ipimle aşağı iniyorum. Bir tane attım, ayarladım ve ikinciye atarak sıkılaştırdım. Yeniden ipin hareket eden kısmı aşağıda kalacak. Buraya yine aynı şekilde dar olacak şekilde dolgularımı atacağım. bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz. Son dolgumu yaptım. İp aşağı geçsin diye bir tane daha tek de şekilde dolgu yapıyorum. Bu mekiğimi şu şekilde parmağımın arasına aldım. Modelin ön tarafını çeviriyorum. Bir tane tek bir şekilde atıp şu arayı birleştiriyorum arkadaşlar. İkinciyi atarak da sıkılaştırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane attım. Yeniden şu şekilde ikiye büktüm ipimi. Buraya bir tane düğüm atıyorum. Şimdi arasını açıyorum. İpin hareket etmeyen kısmına bir, iki tane düğüm attım. Yeniden pırpırlarıma geçiyorum. bir, iki, üç, dört. Pırpırların arasında her zaman bir tane düğüm olacak. beş, altı ve yedi. Bir tane düğümümü attım. Şuradan çekiyorum arkadaşlar. Dolgunun diğer tarafındaki ipi çekiyorum. Tekrardan yedi tane düğüm atacağım. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şimdi renkli ipimi elime tekrardan geri alıyorum. Elimle tutarak çekiyorum ki bozulmasın dolgu kısmı.
İkincisini de tamamladım. Yeniden alt ipimi ikiye büküyorum. Renkli olan ipimi elime aldım ve bir tane düğüm attım. Dolgu şeklini verdim. Dolgu yapma şeklini ve burada yeniden dokuz artı bir tane dolgu yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Eliniz gel, elinizden geldiği kadar dar yapın arkadaşlar. yedi, sekiz, dokuz tane dolgumu yaptım ve bir tane daha atarak modelimin ön tarafını çevirdim. İlk önce alttan bir tane atıyorum. Şurayı sonuna kadar getirip ikiyi de atıp sıkılaştıracağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane düğümümü attım. İpin kendine gelmesi için biraz bıraktım. Şu şekilde tekrardan ikiye büküyorum. Bir tane düğümümü attım. Yeniden aynı işlemleri uygulayacağım. iki düğüm, yedi tane pırpır olacak. bir, iki, araya bir tane düğüm, üç, dört, beş, altı ve yedi.
yedi tane düğüm atıp aşağı iniyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Alt ipimi çekiyorum. Yeniden alt ipimi ikiye büküyorum. Toplam beş tane olacak arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve son dolgumu yaptım. Bir tane daha atarak aşağı iniyorum. Mekiklerimi yer değiştireceğim. Modelimin yeniden şu şekilde ön tarafını çevirdim. İlk önce bir tane atıyorum. İkinciye de atıp sıkılaştırıyorum. Toplam yedi tane düğümüm olacak. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Elimle sıkılaştırdım. İpimi ikiye büktüm. Bir tane düğümümü attım. bir, iki. iki düğümden sonra yedi tane pırpırımı yapacağım yeniden. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Tek bir şekilde düğümümü attım. Sıkılaştırmasını yapıyorum. Yeniden yedi düğümle aşağı ineceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Parmağımla şu şekilde tutuyorum. Bozulmaması için. Bakın arkadaşlar. Aynı işlemi son defa uygulayacağım. Biraz oyalayan bir model. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yeniden dokuz dolgu yaptım. Bir tane daha yapıyorum ve burada ipimi kesiyorum. Modelimin ön tarafını çevirdim. Bir tane atıyorum. Şurası dip dibe gelecek. İkinciyi de atarak sıkılaştırdım. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Burada ikiye büktürdüm. Çiçek kısmını yapacağım. bir ve iki. Önce ipimi biraz bırakacağım arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Sıkılaştırmamı yaptım. Şuradaki ipten çekiyorum. Yeniden yedi tane düğüm atacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Yeniden tutarak aşağı ineceğim. Şimdi yazmaya ekleme yerlerini yapacağım arkadaşlar. Elimle düzledikten sonra şu şekilde bir tane düğüm atarak burada aşağı iniyorum. Yeniden ipimi ikiye büktüm. Bir tane düğümümü attım. Arasını açarak burada on tane düğüm atacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Yazmaya ekleme yeri olan küçük bir pırpır yapacağım. Yeniden on tane düğüm atacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sıkılaştırmamı yaptım ve alt ipimi çekiyorum. Yeniden alt ipimi ikiye büktüm burada. Bir tane düğüm atıyorum ve arasını açtım. Aynı işlemi bir defa daha uygulayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bir tane pırpır daha yapıyorum. Yeniden on tane düğüm atacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. ikiye büküyorum ipimi. En son ilk yaptığım bu ikiye büktüğüm ipi de çekiyorum.
Ve şuradaki yaktığım yeri terse getirttirip bir tane düğüm atacağım. Ve ipimi kesip yakacağım arkadaşlar. Model biraz zahmetli ama çok güzel. Ortayı dar yapın dediğimin sebebi bu arkadaşlar. Daha muhtazam dursun diye. Modelimiz bu şekilde. Deneyecek arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar.